Arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Linoş'tum. Söyle bakalım Linoş'tum.
Bugün bundan aldım. İçinde bir sürü kalp şeker, normal şeker.
Linoş'tum bugün dedesine geldi.
Bakın, bakın.
Teyzesine neler neler aldırmış.
Bakın yeşillik, rüzgarlık ve pembe de var dışarıda.
Ne aldırdım bakayım yakında.
Gökkuşağı. Bakın bakın bakın.
Bakayım.
Bunu çiğneyim mi anne?
Bir dakika anneciğim, bir buna bir bakalım. İçinde bir sürü şeker var arkadaşlar.
Dur ben açayım hatta.
Aç bakalım. Kaç tane var ya içinde?
Aa, pembe.
Bir.
Bu gökkuşağı adı. Bu yeşillik adı.
İki.
Bu da rüzgarlık adı.
Üç.
Bunlar da gökkuşağı. Bunlar düşmüyor anne.
Başka? Aa, bu horoz şeker hatırladın mı? Bunun tadı çok güzel arkadaşlar.
Evet, kalp. Anne. Birisini sana vereyim mi?
Bunları Lina File'den almış. Olur, ben bir tane isterim Lina.
Tamam. Bu da benim.
Bakayım, bu da kalp şekermiş arkadaşlar.
Aa, kalp şekeri ben yiyeceğim.
Bakalım. Bakalım bakalım. Böyle kalp şeker çıkmış.
Bunu da aç.
Çok güzel tatları. Bunların tatları da eminim çok güzeldir.
Bunu da aç. Anne, hadi açıyorum.
Evet Lina. Bakalım böyle bir göster bakalım.
Anne.
Bir şöyle göster arkadaşlara.
Hadi.
Açmadan önce gösterir misin?
Göstereyim.
Şöyle ters tutuyoruz. Şöyle gösterelim.
Anne lol bebek.
LOL. LOL. Sürpriz yazıyor üstünde. Bakalım surprise neler çıkacak Linoş'tum. Hadi aç bakalım. Evet Lina arkadaşlar yumurtasını açıyor. Sürpriz yumurtadan bakalım neler çıkacak. LOL yumurtasından. Biz daha önce almamıştık. Lina onu nereden aldın aşkım?
Teddy'den.
Teddy'den almış arkadaşlar.
Teddy'ye yeni gelmiş. Açar mısın be?
Açalım anneciğim şöyle.
Şöyle tekerle yapabilecek mi annem merak ediyorum.
Bunun açılış yeri yok mu ya?
Dur.
Dur ben açayım. Hemen geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, annem açtı.
Aç bakalım.
Şimdi bu kumbaraymış.
Kumbara çıkmış. İçinden neler neler çıkacak acaba? Ben de sabırsızlıkla bekliyorum Lina gibi.
Ama gene bir paket ya. Hep paket.
Soy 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 iyice.
Soyuyorum. <laughs> Yumurta gibi soyuyorum.
Evet aşkım.
Ama burada bir yuvarlak çukur vardı.
Sonra çöplerimizi atalım. Böyle çöplerimizi kenara koyuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çirkin çirkin görüntüsü ve sabırsızlıkla acaba yumurtaların içinden neler çıkacak?
Daha bak. Anne bant var. Lütfen.
Burayı da böyle bantlamışlar. Hemen onu da açıyoruz arkadaşlar. Nasıl sapasağlam bir şey yapmış bunlar ya böyle Lina.
Evet.
Ben de bir şey yapmaya çalışıyorum böyle. Oyun oynuyorum halıyla. Bu kalp şeker defter değil mi?
Al Lina.
Bir şunun tadına bakacağım.
Evet, içinden neler çıkacak arkadaşlar.
Bir tane daha var.
Ah. Ah.
Aha.
Açıldı bakalım. Bir tane sakız çıktı.
Aa, bunu ben çiğnerim. Ya da sakızımız var, çiğnemeyeyim.
Başka ne çıktı? Bir tane böyle lol bebek çıktı arkadaşlar.
Bu ne? Bakayım. Bunun çıktısı nerede?
Bir tane böyle buna ne deniyordu? Değişebilen oyuncaklı bir tane kağıt çıktı.
Dur. Böyle.
Bir tane de böyle boncuklar çıkmış.
Bakın, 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 bakın.
Bunda herhalde bileklik yapılıyor arkadaşlar.
Böyle elbisesi oluyor.
Evet.
Böyle de don oluyor.
Kendin yap, bileklik ve kolyeni tasarla demiş.
Böyle.
Böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Bunun çıktısı nerede?
Başka ne var içinde Lina?
Bir tane daha sakız. Bir tane daha sakız.
3 tane sakız çıktı içinden.
Ne? Bu da oyuncak.
Ona da bakabilir miyim bir?
Oyuncak.
Bu da bir oyuncak gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Bunları da yaparız yarın Lina ile beraber. Bir başka videomuzu çekeriz.
Yapboz.
Aa, kaplumbağalı bir oyuncak çıktı Lina. Bu kaplumbağanın sırtı. Evet, kaplumbağa çıkmış. Burada da kolye ile ya da bileklik yapılıyormuş. Bunları yarın yaparız Lina ile. Bir etkinlik yaparız. Orada size paylaşırız arkadaşlar sizinle.
En sevdiğim yapboz oyuncağı.
Yapboz da mı çıktı bakayım? Bu yapbozu da oynarız Lina. Bakayım böyle gösterelim. Arkadaşlar böyle lol.
Ay ne güzelmiş.
Evet. Başka içinden ne çıkmış Linoş'um?
Bu çıktı. Bu odamdan çıkabilir.
Böyle bir kumbara. İçinde bir de böyle bir etiket arkadaşlar. Evet, böyle bir etiket yap çıkart. Bunları defterine yapıştırabilirsin Linoş'tum, biliyor musun? Evet, bir yine görüyoruz ki içinden çok gereksiz şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ben her zaman Lina'ya böyle bir şey alma diyorum yumurtalar. Çünkü içlerinden hiçbir şey çıkmıyor. Gerekli bir şey. Bu da bir yapışkan. Bunu da defterine yapıştırabilirsin Linoş'tum. Sticker bunlar. 3 tane sakız çıkmış içinden. Başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Kaç para verdiniz buna? Eminim 50-60 liradan da aşağı bir şey değildir.
Evet, bunu da açalım.
Evet, bir de Teddy'den ne aldı? Bir tane daha bir şey görüyorum orada Teddy'den.
Ne?
Bunları çekelim kenara.
Bu.
Evet, her zaman şunu almak istiyordu arkadaşlar Lina. Macun çikolata mı bu, ne?
Macun sakız.
Sakız mıymış bu?
Bakın, bakın şimdi krem ya da şey yiyeceğim. Diş macunu.
Aç bakalım. Bakayım yakından. Ben de sizinle beraber ilk kez görüyorum arkadaşlar. Sakız içinden çıkıyor. Onu daha önce sen mi açtın Lina? Nasıl bir şey?
Sakız bu.
Tamam, kapat kapağını anneciğim. Evet, ona da Allah bilir kaç para verdi.
Evet arkadaşlar, bakalım yakından bir kez daha böyle sıkıcı böyle kaldı tabii ki.
Tadı güzel ama çıkaracağım ben bunu.
Böyle bir şeye ne gerek var bilmiyorum ama eminim bu da az bir para değildir.
Evet, ben çıkardım bunu.
Evet, çıkar aşkım senin kumbara. Çok gereksiz şeylere dünyanın parasını alırlar. Niye? Çocuklar böyle şeyleri seviyor diye. Evet Linoş'tum. Başka ne aldın?
Ana ben sakızımı çıkardım bak.
Başka ne aldın? Tamam. O kumbarayı atarız, tamam mı Lina? Sen bunu kullanmazsın.
Bunu Hani bunu da istiyorum.
Evet. Bir de Kekster aldırmış Lina teyzesine. Ağzı paketleri kapalı mı? Heh, tamam. Bir tane yersin, tamam mı aşkım? Hepsini çıkarma Linoş'tum.
Belki hepsini gösterdim ya.
Kekstra ne güzel paketli bir şeyler çıkarmış.
Bakın küçücükler.
Bir saniye Linoş'tum. Böyle jöle bol çilekli, bir de Lina çileği çok sevdiği için gitmiş çileklisini aldırmış.
Bakın küçücük. Portakallısı da var. Bu da böyle süs olan şey de var.
Al bakalım aşkım. Afiyet olsun Linoş'tuğuma.
Bakın bir sürü var. Bir sürü.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Lina'nın yeni bir alışverişini bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Lina'nın kanalına abone olmayı, like atmayı.
Tintine basmayı, abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz.